Özlem'i bir güzel kandıracağız.
Bunun hepsini yapıyorum. Şöyle çekeyim.
Ha iyi. Şey sen şimdi beni hiç karıştırma, tamam mı anneciğim?
Ha yok, öyle olmaz.
Olur olur. Ha, sobayı falan yaktım da işte.
Tamam.
Benim yaktığımı nereden bilsinler, boş ver. Hadi 1, 2, 3 başlıyoruz.
Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gel gel, sensiz olmaz aşkım. Gel. Allah şükür bugün de akşam ettik burada.
Durdum Özlem. Dur. Şey desene, abisinin ayakkabılarını giymişti Allah aşkına.
Evet, tamam.
Dur. 1, 2, 3 ne tatlı ya.
Sevoş Elam da abisinin ayakkabılarını giymeye bayılıyor bu arada. Hep ayakkabısını giyiyor dışarı çıktı mı hep kendi giyiyor yani. Ben hiç giydirmiyorum. Aşk kızım benim. Annemin kaldığı yerden pancar süzmesini ben yapacağım. Annem çünkü çok yoruldu. Bayağı bugün de çekim yaptı, mutfakla uğraştı, gelen giden oldu. Bayağı yoğun geçti yani. Bu şekilde hadi birlikte yapmaya başlayalım. İlk önce soğanlardan. Birlikte soğanı doğrayalım. Bir de gözümüz yaşaracak birazcık. Ama olsun, soğandan yaşarsın gözümüz. Dur bakalım, sen geç buraya. Heh. Soğanımı soyayım. Heh. Dur gel annem gel. Gel aşkım. Şu kapağın üstüne soyayım, buralar dağılmasın. Hemen bismillahirrahmanirrahim. Bugün hava soğuk. Şu anda yağmur çiseliyor. Biricik. Evet, soğanımı yıkayayım, geliyorum. Bereket yağıyor, bereket.
Özlem. Özlem. De ki annem gibi doğrayamıyorum şimdilik ama de onu geçeceğim ben kesin de.
Tamam.
Biraz kendini öv böyle yalandan.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3 açıyorum.
Annem gibi kesemiyorum ama onu geçerim yakında. <laughs> Oy. O elinde bile maşallah takır takır kesiyor. Benim elim ondan yavaş. Ama zamanla hızlandıracağım tabi. Kendimi geliştirmem lazım. Anamın kızı olmam için. Yani anamın kızıyım ama el becerilerimiz tam aynı değil. O benden daha becerikli.
Durdum. Bu işler belli olmaz tabii de. Boynuz kulağa geçermiş de.
Tamam.
1, 2, 3.
Tabi bu işler belli olmaz. Biliyorsunuz ki boynuz kulağı her zaman geçiyor. O yüzden bakın, bu etek size tanıdık geldi mi bilmiyorum. Gelmiştir gelmiştir. Tanımışsınızdır. Annemi ilk tanıdığınız etek.
Hemen buldum, bunu giydim. Ah, soğanlarımı koyayım. Tabii ben hata yaptım. İlk önce yağımı koyacaktım ama olsun, sorun yok. Şöyle yağımızı da koyalım, ateşimizi alalım.
Durdum. Dur dur. Yağı gezdir, yağı gezdir. Al merdivenleri in çık. Yağı da gezdireyim, canı sıkılmasın da.
Tamam dur. Tam şöyle dur.
Hadi 1, 2, 3.
Aa, bir şey unuttuk ya. Annem ne yapıyordu? Dur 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 dur.
Durdum. Burayı kesersin.
Orayı keserim.
Ha ha. Tamam hadi.
Dur kızım, dur dur dur. Anne dur.
Aman çocuğuma dikkat et. 1, 2, 3 açıyorum.
Dur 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 dur. Hayır hayır, açma. Açma. Allah bismillah.
<laughs>
<laughs> Anne dur.
Hadi başlıyorum.
Hadi.
1, 2, 3. Hadi.
Aa, bir şey unuttuk. Annem ne yapıyordu? Bir gezintiye çıkmamız lazım ufak. Heh, geldim. Yağımızı gezdirdik. Evet, birazcık daha ekleyeceğim. Tamamdır, yeter bu kadar. Çok da yağlı olmasın.
Durdum. Odun bitti odun. Hadi çabuk ol.
Tamam.
Açıyorum. 1, 2, 3.
Ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yalnız bir şey <laughs> daha unutmuşum. Kaşık alıp hemen geliyorum.
Ölüyorum gülmekten, yemin ederim.
Sen tam videoyu kim çekiyor? Senin orada oturmanın var ki hareket ettiriyorsun ya arada. Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Oh, Mayıs yağmuru. Bu ay Yavuz'umun doğum günü var. Ay 19 Mayıs'ta doğum günü. İlk defa babasından ayrı şey olacak, doğum günü geçirecek. 4 yıl. Ha, mama yapıyorum, evet. 4 yıl babasıyla kutlamıştı. Hep ona çok güzel doğum günü yapıyordu, hazırlıyordu. Gelecek mi? Gel. Gel. Gel birlikte yapalım, gel. Heh. Dur. Orayı da keselim. Evet. Seval'in ayakkabısı soğanın içine düşmediği sürece hiçbir sıkıntı yok.
Özlem durdum da yavrum, duman rahatsız ediyor çocuğu. Hadi 1, 1, 2, 3.
Evet, benim saçımı açıyor. O da bana diyor ben de seni geçerim diye. Allah. Gel. Heh, tamam, sen al başörtüyü, dur burada. Tamam mı? Of, ayakkabılar çıktı ayaktan. Of. Heh.
Anneannenin yanına git, anneannene. Anneanne ne yapıyor bak.
Durdum Özlem, annem kurt gibi açtı. Hızlı olmam lazım de.
Tamam.
Vallahi açım yeminle. 1, 2, 3.
Biberleri atayım şimdi. Biberlerimizi de şöyle şey yapalım. Ben bir tane daha atacağım. Heh. Oh, onlar da güzelce şey olsun, özleşsin. Annem kurt gibi aç valla. Ben de acıktım. Hemen çok hızlı olmam lazım. Oh. Kokular geliyor mu oraya? Sobamı yaktım, soğanımı kavuruyorum mis gibi. Rabbime şükür olsun. Bugünümüze de elhamdülillah. Şu andaki yemeğin olması tamamen sobanın şeyine bağlı. Ben elimden geleni yaptım. Siz de gördünüz yani. Dur kız.
Durdum aşkım, odun at içine biraz.
Şöyle sizi yakına aldım. Biberleri, soğanları görün diye. Oh. Nefis. Biraz daha pışpışlamam lazım. Soğanın rengi dönüyor. Şimdi birazcık daha odun atmam gerekiyor. Odunlar bitecek yoksa. Heh. Ne güzel vallahi.
Durdum, yanıyor yanıyor, soğan yanıyor, vallahi yanıyor. Karıştır yavrum. Hadi açıyorum. 1, 2, 3.
Allah. Elimi de yıkadım. Heh. Şöyle soğanlarımı yakacaktım az kalsın. <laughs> Oo. Tabii alttan odunu verince verdik ayarı, verdik ayarı. Evet, sanırım şimdi pancarları ekleyebiliriz. Evet efendim, hepsini yapmayacağım. Birazını şöyle. Geliyorum geliyorum cadı. Ana, keşke şey kaşık alsaydım. Bıdık. Bak bak bak, seni cadı seni.
Kız tamam tamam. Allah, tepiniyorum tepiniyorum. Özlem. Zaten ben hiç durmadım yavrum. Full devam ettim. Seni kandırdım. <laughs> Zaten ben hiç durmadım yavrum. Full devam ettim. Seni kandırdım. <laughs> Ben tepiniyorum tamam din de duymuyor ya.
Dur bakayım böylesi.
<laughs>
İyi, o da güzelmiş.
Ay. Ay ya.
Görüyorsunuz değil mi anam ve anneler diye.
Ya.
Ya arkamdan hep iş çeviriyor.
<laughs> Ay ay ay. Bu çekirge oynayacakmış yemin ederim, bak oturmuyor. Az daha bunu tut da yavrum gel.
Yani hiç mi durmadı?
Vallahi durmadı.
Abo bütün foyam ortaya çıktı.
<laughs>
Bak ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Git lan pancarı yiyelim de öyle git. Gel gel. Sen şunu tut da ayarlayayım, bu çekirge oynamak istiyor.
Tamam.
Baksana yemin ederim. Hı.
Oh oh.
Heh, dur. Heh. Allah ya Rabbim ya.
Bıdık.
Şimdi duracağım ama kamerayı değiştireceğim çünkü. Heh.
Evet.
<laughs> Evet ya.
Şimdi benim yaktığım yerden devam et.
<laughs> Ya. Aşkım benim. <laughs> Oy.
Seni seni.
Ay.
Adamı böyle kandırırlar işte.
Ya.
Bu kadar da saf olmamak gerek. <laughs>
Yo. En akıllısı bile inanır buna yavrum. Ne alakası var? Çünkü durdum diyorum. 1, 2, 3 diyorum.
Bak. Ben sana her zaman inanırım aşkım.
Canım benim. Sen yürü iki çay kap gel yavrum.
Beceriksiz olduğum için sobayı da ben yakmadım tabii.
Onlar biliyor zaten.
Yani. Anam arkadan arkadan iş çeviriyor bak bak.
Heh.
Seni.
Sen git tabure al gel. Şurada yiyelim hadi.
Böyle iyiydim. Seni bak ısırırım bak.
Hadi tabureyi ver, tabure yoruldum ben.
Heh, al.
Ay. Uş. Yavrum. Yavru. Mama mama yiyeceğim tamam. Vallahi ne güzel oldu. Hacacak oldu.
Ben sana güvenirim. Çünkü bu devirde babana bile güvenme var. Anana bile güvenme yok yani.
Sen bu ayakların ne bu ayakların? He? Senin bu ayakların ne? Bu senin çorapların ne? Bak yerim bak bak pancarı bundan yerim bak. E olmuş bak. E olmuş. Heh. Bizden sana tabağa gerek yok aşkım.
Tabaksız mı gidiyor?
Ha buradan yeriz gel. Gel yavrum gel gel gel.
Bu sefer kucağında kalsın ha.
Onun tadı orada gel. Tabii ki kucağımda kalacak. Sen çay kap da gel. Kaşık kap gel. Oh, bak bak bak. Ekmek var mı? Vallahi ekmeğimiz yok. Gelirken alacaktım güya unuttum.
Su kaynasın, geliyorum.
Tamam. Nereye? Sen bir tabaktan küçük kaşık ver daha buna koyayım ben azıcık hadi. Ayaklarını ısınsın. Yavrum. Koca anası ısıtıyor onu, koca anası. Koca ana derlerdi bizim orada. Yandı mı? Çok mu çiçek oldu?
Ah.
Hadi yavrum.
Oy.
Dur soğusun. Ha. Üfle. Oh. Heh. İyi yavrum. İyi kuzum. Oy, pancarcı anneannesi gibi. Koca anası gibi pancarcı koca anası. He. Nenesi. Oh.
Evet, getirdim şöyle.
Şuraya koy şimdi olsun az. Hani kaşıklarımız?
Arkada.
Sana ben aslında hamurda yaptıracaktım Özlem de. Bunu şöyle otursak oturur mu yavrum?
Yok, buraya oturmasın da şuraya otur. Bana ver bana. Gel. Gel koş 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 koş.
Oradan sarımsağı da alalım yavrum.
Dur.
Aha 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 aha.
Dur, aha, aha, aha burada.
Heh.
Ne istiyorsun? Al. Sen buraya mı oturacaksın? Gel. Gel yanıma.
Kim? Aha.
Gel, gel.
Sen neye oturacaksın yavrum?
Böyle otururum ben.
Olmaz öyle ya.
Baksana şuna.
O tabureyi koyalım, yüksek tabureyi.
Olsun olsun, onu tutayım mı? <laughs>
Senin ağzını yerim ya.
Ay. Dın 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 dın. Oh aşkım.
Heh.
Anam. Dur aşkım. Anneciğim hayır.
Ay. Buraya düştü.
Kız dur.
Ama yavrum olmaz öyle ya, gel.
Yo yo, iyiyim iyiyim. Vallahi rahatım.
Al al, hayır hayır.
Vallahi rahatım.
Hadi. Al gel.
Kız dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahat dur kız.
Ama yere basma. Otur yavrum. Hadi kuzum ayaklarını üşür annem. Heh.
Yes. Sobanın yanı sıcacık. Hanya hanya hanya.
Hayır orada var. Orada var.
Hı. Sıcak sıcak. Üf üf. Oo, bayağı acı.
Evet.
Hayır.
Tülbent al. O ekmeksiz gitmiyor ya.
Ekmek olsaydı daha güzeldi şimdi. Al al al. Bak bak bak. Annem ne istiyor? Ne istiyor?
Yavrum.
Ha, tamam.
Dur. O çekirge oynamadı ya.
Aynen, bugün çekirge oynamadı.
Kucağımda durmadı. Tabureye oturacaktım. Hopluyor nasıl kamera arkasına görseniz. Hoş geldiniz.
Misafirlerimiz var.
Aynen iki tane. Biri sarı biri kara.
Miyav. Miyav miyav. Hmm. Harika.
Gerçekten nefis.
Hı hı.
Oo.
Bana kalsa pancarın hepsini yapacağım.
Der tepiniyem arkada yeterdin.
Yandım. Çok sıcak.
Vallahi şunu her gün yiyeyim bıkmam yeminle.
Ama bak sobanın üstünde yemesi daha zevkli. Dünden yediğimden daha çok zevk aldım fakat ekmek eksik bu sefer de. Yok dün olmuyor. Bugün önce oluyor.
Oh. O çünkü bu dinlendi süzgeçte. Suyu kıvamına geldi yani.
Nyam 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 nyam. Ama gerçekten annem çok yoruldu yani. Bayağı. Benim için ayrı uğraşıyor, Mustafa için ayrı uğraşıyor. Semih için ayrı, hepimiz için ayrı.
Siz de uğraşıyorsunuz.
Kız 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 yanarsın. Olsun. Yani hep yani birlikte yapıyoruz bir şeyler işte. Rabbime şükür olsun sizlerin de desteğiyle. Kız kız kız. Gel böyle gel gel.
Yedikçe kaynadı vallahi.
Gel al al. Al. Tamam al.
Ana o beri şey yapacak. Pancar.
Olsun. Yıkarım. Pancarın da kafasını örtüyor.
Pancarlı kafalı yine gezersin.
Al. Al. Düz düz. Elin yanar.
Onun uykusu geldi de.
Anne bence bunu buradan alalım. Uyudu ama baya.
Uyusun olabilir. Kaç saat geçti üstünden.
Onlardan az zaten. Aa. Hmm.
Oo, çok kaynadı.
Oh. Ha.
Ay.
Nam nam nam.
Aha.
Oh.
Ha.
Mis gibi soba yemeği.
Oh. Biber yaktı kaynar bir taraftan.
He, yandık vallahi.
Hoppala. Ah şimdi Sevoş durmuyor.
Evet, durmuyor.
Biz çayımızı içek.
Ondan sonra içeri geçecek.
Sizi öpek.
Evet.
Görüşürüz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ay.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aynen.
Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Hoşunuza gitmiştir.
Evet. Ah.
Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
İyi ki varsınız. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin inşallah. Allah'a emanet olun.
Amin yavrum. Amin.
Sevgiyle kalın, bizimle kalın.
Evet. Allah'a emanet olun değerli dostlar.
Bay bay. Bay bay.